Hani beyler bir muhabbet vardı ya, fındığın kilosu Mercedes'ten daha pahalı diye. Bugün o konu hakkında konuşacağız. Beyler şimdi bu Mercedes C yüz seksen kompresör. Bu aracın ağırlığı bin beş yüz kilo ve bunun fiyatı tam tamına bir nokta bir milyon. Bak burada fındığımız var. Bunun kilosu da sekiz yüz T L. Kavrulmuş fındık sekiz yüz T L şu anda. Nereden aldığınıza göre değişir. bir buçuk ton fındık bir milyon iki yüz bin T L. bir buçuk ton Mercedes bir nokta bir milyon. Yani bir milyon yüz bin T L. Fındığı alırsan ne olur? Enflasyona yenik düşmezsin. Vergi ödemezsin. Mutlu olursun. Tek sıkıntı üstüne binemezsin. Artı devlet her sene senden bir buçuk ton fındığın var diye vergi almaz. Mercedes'i alırsın. Her sene devlete vergi ödersin. Binersin, yakıt masrafın olur, vergin olur. Onun yerine ne yap biliyor musun? Bir buçuk ton fındık al. Bunları iki yıl elinde tut, sonra satarsın. Alırsın fındığını, depona koyarsın, bakarsın keyfine. Hiç böyle salak saçma şeylere para vermenize gerek yok. İşin sonunda fındık mı alırsın, Mercedes mi, yorumlarda belirt, bir de takip et artık ya.